Demokrasi sallantıda mı? İsrail ve Türkiye örnekleri. Demokratik süreci yalnız güvenli seçimler olarak addetmek eksik kalır. Oylamalara katılımın serbest, adil ve geniş olması da yetmez. Seçim arası dönemlerde yasama ve yargı organlarının anayasal görevlerini korkmadan ve çekinmeden devam ettirmeleri şarttır. Yürütmenin ise parlamentodaki muhalefet ve bağımsız medya ile dengelenerek programını gerçekleştirmesi esastır. Demokrasi sıralaması yapan kurumlardan biri de Economist Intelligence Unit, yani The Economist'in kardeş kuruluşu, yüz altmış yedi ülke arasında İsrail kusurlu demokrasi olarak tanımıyla yirmi üçüncü iken Türkiye melez, hybrid rejim adıyla yüz üçüncü noktada. Kusurludan kasıt tam demokrasinin altında kalmış olmak. Örnek olarak Fransa'nın da kusurlu bulunması, Cumhurbaşkanı'nın fazlasıyla güçlü yetkilere sahip olmasından ve parlamentoyu devre dışı bırakma imkanlarından dolayı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri dahi kusurlu tanımına giriyor. Nüfusu az eyaletlerin başkanlık seçimlerinde aşırı ağırlıklarından. İsrail on üzerinden yedi doksan yedi ile kusurlu bulunurken ve Fransa'ya hemen eşit iken A B D yedi seksen beş ile neredeyse İsrail'den daha kusurlu. iki bin yirmi yılı itibariyle İsrail Dünya Demokrasi Sıralaması'nda yirmi altıncı ve A B D'nin hemen üstünde. Kanımca iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç listeleri hazırlandığında İsrail'in birkaç kademe düştüğünü göreceğiz. Aşırı dindar partilerin seküler yaşam tarzına müdahaleleri ve yargıyı Knesset çoğunluğunun baskısı altına alma girişimleri yüzünden. Deneyimli Netanyahu, İsrail demokrasisinin İsrail demokrasisinin sallanmasına ve irtifa kaybetmesine razı olur mu? Ona oy veren ve fakat aşırı dindar ideolojiye prim vermeyen Likudniklere bağlı. Bibi'nin yaşam değerleriyle Smotrich veya Ben Gvir'inkiler arasındaki farklılık şaşırtıcı. Bibi askerliğini elit savaşgan birimlerde yaparken diğerleri ya on dört aylık geri hizmette bulunmuşlar veya hiç vatani göreve soyunmamışlar. Bibi dünyaya açık siyasetçi olarak Siyonist felsefenin uluslararası ortamda iyi tanınmasına kendini adarken diğerleri kapalı, kapalı kapılar ardında nispeten dar gruplara seslenmişler. Bibi, Herzliya'nın high-techçilerine ile aynı dili konuşurken Ben Gvirler Batı Şeria'da Yeşiva öğrencilerine daha yakınlar.
Demokrasisinin İsrail'de yara, demokrasinin İsrail'de yara alacağı, Knesset ile yargı arasındaki çekişmelerin, yaş- çekişmelerin yaşanacağı, çoğunlukla ülke savunmasını üstlenen ve zenginleşmesinde başrol oynayan seküler toplumun meydanlara dökülüp hükümeti protesto edeceklerini tahmin etmek zor değil. Başbakanın koalisyon ortaklarının en uç isteklerine boyun eğmesi durumunda. Fakat bu titreşimlere rağmen iki bin yirmi beşte İsrail kusurlu demokrasi grubunda kalır ve hükümetin medyaya hakim olması veya yargıyı toptan ele geçirmesi bahis konusu olamaz. Türkiye'nin içinde bulunduğu melez rejimler ise demokrasi ile otoriterlik arasındaki gri alanı kapsıyor. Ülkenin puanı dört otuz beş, on üzerinden dört otuz beş ve bu haliyle Pakistan'dan iyi fakat Uganda'dan kötü. Özellikle tek adam rejiminin yargıya emir verebileceğini son İmamoğlu cezasından da gözlemledik. Hukuken sorunlu, siyaseten stratejik hata yapılmıştır. Fakat Türkiye'nin de melezden kusurluya geçmesi için yol açılmıştır. Millet İttifakı seçimleri kazanabilir mi? İmamoğlu mağduriyetinden sonra Kılıçdaroğlu ile arasındaki aday olarak başarı şansı farkı ortadan kalkmıştır. İktidarın saldırısı yalnız en büyük rakibe değil, tüm muhalefetedir. Altılı masanın dağılacağı veya iç kavgaya tutuşacağı analizine katılmıyorum. Erdoğan karşıtlığı çimentosu tüm fikir ayrılıklarından daha birleştirici olacaktır. Türkiye savaş ortamına sokulmaz, sıkı yönetim uygulanmaz ve seçimler zamanında yapılırsa tüm medya yaygarasına, devletin kaynaklarının iktidar lehine kullanılmasına, asgari ücretin icabında yüzde elli artırılmasını ve her yana para dağıtılmasına rağmen Millet İttifakı'nın meclisi ele geçirmesi kuvvetle muhtemeldir. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunda Kürtler aday çıkartmazlarsa Kılıçdaroğlu'nun şansı yüksektir. Yoksa ikinci turda Erdoğan Yüksek Seçim Kurulu'na baskı yapmazsa. Türkiye Rusya değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tüm imkanlarına rağmen Putin değil. Rus İmparatorluğu ve Sovyetler Birliği on dokuzuncu yüzyıldan bu yana batıdan gelen demokrasi ve insan hakları rüzgarlarına set çekti. Rejimler değişti fakat despotluk değişmedi. Çarlık, komünizm veya Putinizm hep iktidardakinin gücünün devam ettirmesinin, yolunun rakipleri sindirmesi, sürmesi veya öldürmesi esasına dayandı.
Türkiye ise bin dokuz yüz kırk altıdaki faul seçimlerden bu yana yetmiş beş yıldır darbelere, ayaklanmalara, anayasa değişikliklerine, tek adamlığa rağmen demokrasinin kusurlu veya değil, demokrasisini kusurlu veya değil yaşatmayı becerdi. Halk iktidarların seçimlerle değiştiğini gördü ve yaşadı. Türkiye'de seçimler er veya geç yapılacak ve hukukun üstünlüğü görülecektir. Arada birçok mücadele, karışıklık, cinayete rağmen.